Arkadaşlar bugün size X-Ray modu nasıl açılır onu göstereceğim. Zaten şu anda gördüğünüz gibi X-Ray modu bende açılı. İlk önce size onu göstereyim. Böyle birazcık yakınlaştığınızda gösteriyor. Yani birazcık kara olabilir ama hop hop. Yani bakın mesela önümde demir var. Hatta durun bir saniye şöyle yapayım. Evet. Böyle böyle görünüyor neredeyse. Bakın orada bir tane altın var mesela. Hepsi gözüküyor. Mesela yalan mı değil mi? Hemen size göstereyim. Burada bir demir var. Evet. Şimdi başka nasıl göstereyim? Başka aşağılarda ne maden var? Hiç elmas yok mu lan? Aşağılara doğru bir kazıyım. Mesela orada bir spawner var. Bakın demir. Yani burada da bir tane lapis lazuli var. Hop. Lapis lazuli de. Yani X-Ray modu böyle bir şey. Bir de arkadaşlarınız trollerken de bunu yapabilirsiniz. Neyse o zaman hemen nasıl yapıldığını başlayalım. X-Ray'de durduruyorum. Evet arkadaşlar. Addons bu. Efendim Addons'u çok kullanmayın çünkü Minecraft'ınızı sıfırlayabiliyor ama hızlı bir şekilde yaparsanız hiçbir şey yapamıyor. Şimdi buraya X-ray yazıyoruz. X-ray. X-ray. Tamam, okey. Okey diyoruz arkadaşlar. Şimdi şuraya. Evet arkadaşlar, burada bunlar var ve hiç takmayın. Bunlar değil. Evet. Bu. Görünüşü bu. Şimdi gördünüz mü? Ben yaptım. Minecraft'ıma gidiyorum. Şimdi arkadaşlar tabii ki de bir haritaya girmeyeceğim. Benim haritam böyle. Ben böyle yapıyorum. Girip çıkıp bunu ekliyorum çünkü nerede olduğunu bilmiyorum kaynak paketlerini. Siz hiç girip çıkmadan da yapabilirsiniz. Evet. Şimdi buradan çıkıyorum. Şimdi kaynak paketleri geldi. Hop. Şu anda kaynak paketleri açıldı yani. Onun için gördüğünüz gibi şu anda giriyorum. Şu anda İkisi niye gelmedi? Ha, dur. Gelecek şimdi. Evet. Görün, bir blokta geldi mesela. Gördüğünüz gibi bir blokta falan geliyor. Ama bir blok aşağımızda kazdıktan sonra tabii ki de çok iyi olur. Bir de şurada bir tane portal görmüştüm. O içinden ne çıkacağı belli olmuyor. Bu arada su içindekileri de görebiliyorsunuz, onu söyleyeyim. Tamam, çok da güzel şeyler çıkmadı. Gördüğünüz gibi. Suyun içindeki madenleri çok az görüyorsunuz. Yani X-ray böyle bir şey. Mesela tekrar aşağıya bir ineyim, göstereyim size tekrardan. Hop, burada bir maden var, gördüm. Üstümüz biraz karanlık. Burada kömür var. Karanlık olanlar genelde kömür oluyor. Ha, gece görüşüm bitmiştir. Aa, gece görüşüm yok. Onun için çok az görünüyor. Heh, tamam. Evet. Geldik elmas aramaya. Orada demir falan varmış. Bakıyorum elmas var mı diye. Burada demir falan var da ben elmas göremiyorum şu anda. Bakayım. Burada lapis lazuli var. Elmas. Evet arkadaşlar, hemen dedik elmasımızı bulduk bile. Yani neredeydi o elmas? Unuttum. Durun şöyle bir baksam. Oğlum, elmasın yerini unuttum lan. Şurada bir yerde miydi? Heh, tamam. Gördüm. Aa, orada bir tane sandık var. Görüyorsunuz. Spawner vardır ya. Mesela aşağı doğru iniyorum. İniyorum. İndim. İndim. Geldim. Geldim. Ve elmasçığıma ulaştım. Merhaba elmas. Şimdi burada da elmas oldu. Burada da elmas var. Şimdi aa, yanımda da elmas var. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle arkadaşınızı da trolleyebilirsiniz dediğim gibi. Hop hop, Allah, elmas delisiyiz ha. Şimdi altımızda da spawner var. Ona da bir gidip bakayım. Hop. Merhaba spawner. Şimdi sandığınızda ne var?
Dur dur dur. Abi. Allah senden korkan bebek var, sen de koyayım da. Bu arada böyle atılmıyor taş olduğu için. Çünkü onlar da tabii ki bak mesela hop hop tamam. Mesela bir bakayım. Etrafta hangi nesneler var? Altın var. Altın var. Tamam. Burada bir şeyler var ha. Ay, katman kayısı da görünüyor lan. Mesela burada bir tane elmas var. Burada da bir tane elmas var. Valla kesin bu videoyu çektiğim için arkadaşlarım beni X-Ray modunda trolleyecek ha. Bu kesin. Neyse. Elmas. Elmas. Lan. Bir blok, bir blok elmas çıkıyor. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar. Bugün size X-Ray modunu gösterdim. Hem nasıl açıldığını gösterdim. Hem de nasıl olduğunu gösterdim gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu video sizden tam 6 like bekliyorum. 5 like bekliyorum. Elmas, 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 elmas. Elmas delisiyiz biz. Neyse arkadaşlar, bay bay.